Wow. Oğlum bu adam hile ya. Oo. Ya ölme ya. Şu adam hile de. 37'ye 8 nedir kardeşim? Aa, bir mermi kalmış. Bu rezillik. Ben yayın açtım mı acaba ya? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. M93 R ile beni vurabiliyor ya adam. Sanki MPT. Abi bu M93 R neymiş kardeşim ya?
Maçı kaybettin.
Vallahi çok iyi ya. Şansıma hile geldi ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaş? İlk maçtan hile geldi oynamaya. Bir ÖTS girelim dedik. Şunun tipe bak ya. King 46. Bu adamı nasıl raporlayacağız şimdi biz? Şuna bak ya. 50 öldürme. KD. Ya sabır ya. Allah'ım yarabbim ya.
Yeni abone birisi mi osurdu kanalınıza abone oldu diyor. <laughs> Birisi mi osurdu? Hoş geldin. Abone olduğun için teşekkür ederim. Abi senin hayranınım. Teşekkür ederim. Sağ olasın abone olduğun için. Hoş geldin. Aleykümselam Dargens. Hoş geldin sen de. Abi az önce ÖTS girdim. Bak. Ödüllü turnuva sistemi. Bilmiyorum burada mıydınız? Adam hile ya. Hile geldi abi. Direkt adam yok etti. Bitti gitti ya. Teşekkür ederim kardeşim. Hoş geldin. Eyvallah. Desteğin için. Şimdi o adam yine gelecek değil mi karşıma? Bak.
Rakiplerini yok et.
Ben niye başlattım direkt ya? Yine gelecek bu adam. Hayır vuramadım. Aa Şahin geldi lan. Bizim klandaki. Şahin ne yapıyorsun lan? Bak yine hile ya. 5'e 1 gidiyor ya hile o. Aa bu adam hile işte. Bu adam hile. Abi şunu şikayet edin ya. Tam şikayet edeceğim. Adam var. Şüpheli. King nerede abi? Bu adam hile. Banlayın. Ya bir dur be kardeşim. Eyvallah. Ya <laughs> hep beni vuruyor ya. Ya tipe bak hep beni vuruyor bir de geldi beni bak hep beni vurdu ya. Ha buraya sinir oldum ha. <clears throat> Kötüyüm abi. Kötüyüm çünkü hile denk geliyor. ÖTS ödüllü turnuva sistemi gireyim dedim. Bak şu adam hile. King 46 var ya. İkidir bu adam denk geliyor. Belki de birinci olacaktım. Bu adam öldü mü lan? Adamı görmedim bile ya. Nereden vuruyor? Ölmeyin ya. Ah be.
<laughs> Hileye bak ya. Of. Bak abi ben. Bu niye ölmedi? Hmm, İlginç. Kafasına vuruyorum. Ölmüyor adam. <laughs>
Maçı kaybettin.
Lan bir yayın açayım dedim ötesi. Tipe bak ya. Neyse kapatıyorum ya. Ya bütün oyun zevkimin içine etti ya. Şu tipsiz ikidir. Ne anlıyorlar hileyle kasınca ben anlamıyorum. Zaten ban yiyorsun kardeşim. Hile, parayı alamıyorsun ki yani. Ödülü turnuva sisteminde sanki parayı alacağını zannediyor. Geri zekalı ya. Tipe bak ya. Allah'ım yarabbim. 1000 lira ödül var ya. Herkes tek. Adam hile açmış oynuyor. Bunun kaldı 5 maçı. 5 maç bir yarım saat. Yarım saat sürer. Yarım saat sonra tekrar belki açarım. Şimdilik kapatayım yayını. Sinir oldum.